Evet benim, buyurun.
Ve de telefonla konuştuğumuz zaman
Nereden? He, o da büyük. Evet.
arabayı yüklerkenki görüntü açayım.
Çıkış alması çıktı aslında.
Ürünler çıkıyor şu anda.
Çok kaliteli bir malzeme.
Xiaomi X dört Pro hiç kötü bir şey olabileceği.
Şimdi arabaya yüklenişini burada.
Güven, işte o Mehmet Bey'e güven sağlıyor iki katta. Daha sonrasında.
Zaten ürünleri benden onun personelleriyle istedi. Bölgemiz ters, eşim getirsin dedim ben. Vallahi bak ya, kaybettim sizi ama WhatsApp'ım yok.
Kim?
Mehmet Bey.
Nasıl?
Her yere yazdım ya. CİMER'e de yazdım.
Şuraya bakayım, şuraya şuraya şuraya. Şimdi bir
Şey, bir şey sormak istiyorum. Ee, konsolosluğun dibindeki villanın olmasından ötürü dikkat çekmez miydi oradan görüntü?
Onu adresimiz.
Ya o konsolosların da dikkatini çekerdi hatta dip.
Adresi aynı o şekilde.
Hı hı. Ne oldu?
Bir şey olmadı ya, sadece daha önce benden önce daha fazla insanları da dolandırmış. Ben polis merkezinde öğrendim bunları.
Nasıl oldu bir hikayeyi anlatır mısınız bize?
Anlatayım. Şimdi e, vatandaş bize telefon vasıtasıyla uğraştı. Bizden e, cep telefonu ve süpürge istedi. İki adet cep telefonu yüksek model, iki tane de yüksek model süpürgeyi. Biz aracımıza yükledik. Burada kamera kayıtlarımız da mevcut. Vatandaşın evinin önüne gittik.
Evet.
Vatandaşın evi bizim e, Antalya'da çok e, merkezi bir yerde bir villada oturuyor.
Evin önüne vardığımızda vatandaşı aradım ben. E, cihazları getirdim dedim. Vatandaş kapının önüne çıktı. Biz araçtan malzemeleri aldık. Adamın evinin içine taşıdık. Adam gerçekten yarım saat beni orada laf ebeliği yaparak uzun süre oyaladı. Sonrasında ben iki defalarca ödemeye sorduğumda telefonum ıslandı, WhatsApp'a giremiyorum, muhasebeciye ulaşamadım gibi gibi bir sürü şey söyleyerek beni epey bir oyaladı orada. Aynı esnada tanımış olduğum bir firmanın içeride iş yaptığını da bildiğim için biraz daha içim rahattı aslında.
Evet.
Ödemeyi almaya istediğimde de ödemeyi en fazla on dakika içerisinde size E F T yoluyla göndereceğimi iletti yani adam bana. Daha sonrasında benden istediği bir ürün daha oldu. on dakika içerisinde paran gelecek, bana o ürünü de yetiştirebilir misin dedi. Peki dedim. Saat üç buçuk dört arasında oluyor bu olay. dört buçuğa kadar en fazla E F T yapmış olacağını söyledi. Ben çıktım, birkaç sokak ilerledim ama ödeme gelmeyince vatandaşı bir daha aradım. Vatandaş telefonlara cevap vermeyince ben tekrardan evin önüne döndüm. Evin önüne döndüğümde fark ettim ki içeride çalışan personelleri de size E F T yapacağım, ödemenizi havale yoluyla göndereceğim, siz gidebilirsiniz diye göndermiş.
Evet.
Daha sonrasında adamın kapısını çalıyorum, telefonla arıyorum, hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Adam eskaza bir yanlışlıkla açtı telefonu. Ben dedi şu anda müsait değilim. E F T saati geçti dedim. Ben senin evin önündeyim ve sen kapıyı açmıyorsun dedim. Sen dedi bana dedi başka bir bankadan dedi I B A N gönder dedi. Yapı Kredi veya Ziraat varsa dedi. Tamam dedim. Göndereyim dedim. Onu da gönderdim. Bir daha zaten açmadı telefonları. Sonrasında polisleri çağırdım. Dedim böyle böyle bir olay geldi. Bu adam çok daha fazla kişiyi burada dolandırmış. Sonra polislerin bana söyledi, daha iki hafta önce Letgo'dan iki tane bayan arkadaşı çağırıp ellerinden süpürgeyi alıp direkt kapıları yüzüne kapatmışlar. Muhatap bile olmamış. Sonra bu karakola gittiğimde şikayetçi olurken, ifademi verirken e, bir marketçiyi bile dolandırdığını öğrendim. Adamın hiçbir sosyal platformda resmi herhangi bir görseli yok. Herhangi bir kişisel bilgisi yok. Ben sadece adamın fotoğrafını daha önceki sabıka kayıtlarına polislerin bana gösterdiği bu mu diye sorduklarında gördüm sadece. Onun haricinde adamı bir daha görmedim. Ama adamın evin içinde olduğunu evinin önünden geçerken birkaç defa denk geldim. Görüyorum. Ama adam telefonlara cevap vermiyor ki bir süre sonra zaten benim telefonlarımı engelledi. Başka bilmediği numaraları da açmıyor zaten.
Siz kendisinden şikayetçisiniz.
Ben kendisinden şikayetçi oldum. Günlerce karakola gittim. İşimi gücümü bıraktım. Bu, bu adamla uğraştım.
Yani ben öğrendim ki bizim özellikle problemimiz, eee, savcılıkla görüştüm, polisle görüştüm ama adam evindeyken, arama kararı varken, yakalanma kararı varken evin içinden alınamıyor olması büyük bir sıkıntı. Biz bu sıkıntıyı nasıl gideririz diye düşünürken en azından dedim benden sonraki insanlar mağdur olmasın. Ben adamı daha önceden hiç adını duymamıştım. Ama polisler bana dedi ki çok kişiyi dolandırdı bu adam dedi. Yani benim gibi daha bu adamın adını duymayan insanlar varsa eğer, benim derdim o adamları kurtarabilmek, o insanları kurtarabilmek. Çünkü benim resmi yollarla bu adamın hakkından gelemeyeceğimi anladım çünkü. Benim herhangi bir şekilde avukatımla da gitmem, gittim. Avukatım da ek ifadeler verdi. İfadelerimin hepsi elimde mevcut. Ama savcılık bu adamı evinden alınmasına bir karar çıkartamıyor. Yani gerçekten bizim kanunlarımızda mı bir eksiklik var veya dolandırıcılar bu kanunların açıklarını mı çok iyi biliyorlar? Nedenini bilmiyorum ama çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Bu mağduriyetimizin giderilmesini çok istiyoruz. Yani başkalarının mağdur olmasını istemiyoruz. Biz emeğiyle çalışan insanlarız. Emeğimizin bu tarz insanların yemesini istemiyoruz.